Başladı.
Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandan beri video çekemiyorduk. Şimdi bugüne nasip oldu. Biz Karşıyaka'dan çıktık. Karşıyaka
İzban'la nereye geldik?
Karşıyaka İzban'la Gençerli'den
Yok, önce Aliağa'da indik biz.
Pardon, önce Aliağa'dan bisiklete buraya pedal bastık. Sonra Gençerli'ye geldik.
Kimin yerine geldik?
Kimin yerine geldik? Bizim burada bir Hakan diye bir kafe var. Onun yanına geldik. Şimdi geçişe geçeceğiz. Dönüşe geçeceğiz.
Önce Kozbeyli'ye uğrayacağız.
Önce Kozbeyli'ye, sonra Baltepe, ondan sonra Erenköy, Kaklıç, ondan sonra Karşıyaka'ya geri döneceğiz.
Aynen. Oradan Karşıyaka'ya geri döneceğiz.
Buradan herkese selamlar.
Kanala
Beni
tıklamayı
abone olmayı unutmayınız.
Ve bu videoyu beğenin.
Bu videoyu beğenin.
Yorum yapmayı ve paylaşmayı da unutmayın.
Yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın.